Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün başka bir listing videosu paylaşacağım. Markete yakın zamanda girmiş olduğum, tatil amaçlı daha çok kısa dönemli kiralama için son derece uygun olan ve Disney'e son derece yakın olan, yalnızca 10 dakika mesafede olan Reunion'daki Encore Community'sindeyiz. Bu ev 6 oda 5,5 banyo. Direkt olarak bilgi vererek başlayayım evin özellikleriyle ilgili. Bir taraftan da bir walkthrough yapalım beraber. Evin hem odalarını göstereyim size hem de bu bölgeyle ilgili bilgi vereyim. Şimdi bu community yaklaşık olarak sanırım 6-7 sene önce yapıldı. Burada tatilcilerin kalmış olduğu, özellikle Disney ve Universal'a gelen, daha çok Disney'e tatilcilerin gelmiş olduğu bir bölge. Burada su kaydırakları olsun, eğlence parkları içinde restoranı olan çok güzel bir community'si var. Onun da videosunu çekmeye çalışacağım. Öncelikle evi tanıtayım. Ev 6 oda 5,5 banyosu olan 3100 square foot, yaklaşık 3000 metrekareye yakın bir ev. Kendine ait havuzu var. Hemen şöyle havuza da bir geçelim. Burada aylık aidatınız, vermiş olduğunuz aidatlarda bu çimlerin kesimi, bakım, bunların hepsi yapılıyor. Üstüne ekstra bir masraf vererekten havuzun bakımını da yaptırabiliyorsunuz. HOA dediğimiz community bunlarla ilgileniyor sizin için. İsterseniz havuzu ekletmeyebilirsiniz HOA'nin servislerini. Onu ayrıyetten kendiniz de yapabilirsiniz. Şimdi Disney'e yakın olması itibariyle Airbnb gibi kısa dönemli kiralamak için son derece uygun bir ev. Tamamıyla dayalı döşeli, bütün eşyaları hazır bu şekilde satılıyor arkadaşlar. Her odada televizyonu, yatak, komodin takımı, her şeyi hazır. Daha önce de sanırım burası kısa dönemde kiralama üzerine kullanılıyordu. Müşterimiz aldığından beri, yanlışım yoksa 2016 yılından beri sıfır, sanırım o tarihlerde sıfır yapıldığı dönemlerden beri bu ev o amaçla kullanılıyor. Ama yaşamak isteyen insanlar için de bir şeyleri var. Sadece koşullarına uymanız gerekiyor. Yaşamak isteyen insanların burada community'ye belirtmesi lazım yaşadığınıza dair. Onun haricinde tabii ki alıp yaşayabilirsiniz kendi evinizde. Mutfak böyle. Açık mutfak, ortada bir tane ada. Evin güzel tarafı çok fazla kişiyi ağırlayabiliyor olması. 6 oda olması itibariyle bu tarz evlerde Airbnb'de sanırım 10-12 kişi veya belki daha fazla kişiyi de ağırlayabiliyorsunuz. Rakamlarla ilgili çok fazla Airbnb benim alanım değil. O konuda bir portföy yönetimi yapmadığım için <laughs> rakamlara hakim değilim. Ama bu tarz evlerde tahminim en kötü geceliği 250-300 dolardan aşağı bu büyüklükte bir evi de kiralayabileceğinizi düşünmüyorum.
O amaçla bu tarz bir listingi düşünen arkadaşlar için fiyat son derece uygun bir fiyat. 625 bin dolara şu anda bu evi listelemiş durumdayız. Burası kimler için çok iyi olabilir? Öncelikli olarak yatırım amaçlı çok iyi olabilir. Artı başka eyaletlerde yaşayıp Orlando'ya sürekli olarak tatile gelen insanlar için son derece güzel bir opsiyon. Ailenizle buraya geliyorsanız hiçbir şeyi değiştirmenize gerek olmadan, hatta belki bavulunuzu bile taşımanıza gerek olmayacak bir şekilde eşyalarınız, her şey hazır. Bir otelde kalmaktansa böyle bir evde kalmak isteyen insanlar için son derece güzel bir opsiyon. Şimdi bu community'de çok fazla yatırımcı olduğu için ben ilk yapıldığı, sıfır yapıldığı dönemlerde geldiğimde hatırladığım satış elemanlarının söylediği birçok Brezilyalı futbolcunun buradan yatırım yaptığı, hatta Roberto Carlos, Rivaldo gibi futbolcuların isminden bahsetmişti. Tabii Orlando çok büyük Brezilyalı bir nüfusa sahip. Nasıl New York'ta çok büyük Türk kalabalığı varsa, Türk nüfusu varsa popülasyonu, burada da Brezilyalılar için, Brezilya ve Kolombiyalılar için çok ilgi çeken bir şehir ve ağırlıkta olan bir şehir. Gördüğünüz gibi bütün odalar, tavanları son derece yüksek. Hepsinin yatakları ve hepsinin kendine ait banyosu var arkadaşlar. Böyle de güzel bir uygulama. Yani hiç kimse bir başkasıyla aynı banyoyu kullanmak zorunda değil, birbirini görmek zorunda değil. Private, çok özel bir, herkesin kendi özelinde olduğu güzel bir konsept. Şöyle olabildiğince göstermeye çalışayım. Tabii siz eğer isterseniz bazı şeyleri değiştirebilirsiniz. Belki halı beğenmeyenler olabilir. Biz halı sevmiyoruz diyenler halıları değiştirebilirsiniz. Bunu lamine parke yapabilirsiniz. Daha önce benim listelemiş olduğum evdeki upgrade'leri gördünüz. Neler yaptığımızı, ona benzer şeyler de yapabilirsiniz. Ev zaten genel itibariyle son böyle 8-9 yıllık bir ev olduğu için zaten birçoğu son derece yeni usullere göre yapılmış, yeni standartlara göre. Ama siz de tabii kendi keyfinize göre değişiklik yapabilirsiniz. Mesela tavanlara ceiling fan dediğimiz havalandırma fanları takabilirsiniz. Onun haricinde belki boyayı kendi istediğiniz gibi boyayabilirsiniz. Halıları değiştirebilirsiniz. Birçok özellikleri değiştirebilirsiniz. Burası hem tatilciler için hem Airbnb tarzında yatırım yapmak için hem de ikisi amaçlı. Yani biz Orlando'ya sürekli geliyoruz. Otellerde çok para veriyoruz. Sezonuna göre bazen yer bulamıyoruz diyen müşteriler oluyor. Harika bir seçenek. Sadece community'nin içinde bile eğlenmeniz için çok güzel şeyler var. Özellikle çocuklu aileler için çok büyük kaydıraklı havuzları var. Kendi restoranı var. İçinde sinema tiyatrosu var. Buradan direkt olarak Disney'e otobüs kaldırılıyor. Onları da tabii kullanabilirsiniz o servisleri. Zaten insanların Orlando'ya tatile gelmesinin bir numaralı sebeplerinden bir tanesi Daha çok burada Disney gibi theme parklara, Universal gibi theme parklara gitmek. O yüzden de bu servis hizmetlerinden faydalanıp oralara gidebilirsiniz. Artı burada çok güzel golf community'ler var arkadaşlar. Golf community'lerde de insanlar geldikleri zaman golf oynayıp, network yapıp diğer tatilcilerle yani tanışmak için de çok güzel bir seçenek olabilir. Bu listingimiz bu şekilde 625 bin dolara 6 oda, 5,5 banyosu, kendi havuzu olan, artı çok güzel community pool'u olan bir listingimiz. Eğer ki Türkiye'deki yatırımcılarımız olsun, Amerika'nın başka yerlerinde olan yatırımcılarımız olsun, böyle bir yatırımla ilgilenirseniz Orlando'da bana ulaşabilirsiniz. Biraz da community area'ya gidip oradaki havuzun videosunu çekip oradaki servisleri göstermeye çalışacağım size. Onları da videoya ekleyip daha sonrasında sizinle paylaşacağım. Herhangi bir sorunuz olursa evin detaylarıyla ilgili HOA'yı veya başka aklınıza takılan bir soru varsa bütün konularda bana ulaşabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Bir sonraki videom yine başka bir listing videosu olacak. Yakında çok güzel bir 4 oda 3,5 banyolu Windermere'de, Orlando'nun en zengin, en lüks semtlerinden bir tanesinde bunun fiyatına yakın fiyatlarda bir listing gireceğim önümüzdeki hafta markete. Onun da tanıtımını sizinle paylaşacağım. Görüşmek üzere, iyi günler, selamlar.